beş yüz lira nedir abi ya? beş yüz lirayla yeniden gelin yapılır. Üstüne yeni baş yapılır <laughs> yani. Çok şey yapmayın yani. Bu nedir ya? <laughs> Yanlış meslek seçmişiz biliyor musun? Kuaför olmak <laughs> lazımmış. Gelin başı beş yüz lira. Mantıklı.
Nasıl ya, ucuzmuş beş yüz T L. Valla en son abimin düğününde gelin başına beş yüz lira vermiştik. Aradan dört yıl geçti, hala beş yüz liraysa çok ucuz. Hiç şikayet etmeyin yani. Hem o düğün kararını verdiysen parayı gözden çıkaracaksın. Paranın lafını etmeyeceksin bir kere. Pinti olma.
Tek cümle, gelinin başlık parasını kuaföre veriyoruz.
Açık konuşmak gerekirse ben bu başa beş yüz lira verdirmem. Sonuçta o para benim kocamdan çıkacak. E zaten düğüne gelenlerden bize fırsat olmadığı için bırakalım da kısmetlerini toplasınlar. Bizi beğenen beğenmiş, alan almış. Kendi saçımı kendim yaparım. Elimden her iş geldiğini demiştim zaten.
beş yüz lira ne arkadaş, biz iki bin dokuzda bin lira verdik. <laughs>
Şimdi bir kere gelin başı dediğimiz olay bence çok kro, çok leş. Bu kadar bir topuz yani. Hiç gerek yok böyle yani. beş yüz lira. Bilmiyorum hani düğün masraflarının yanında hiçbir şey ama ben yaptırmayacağım.
Bu pahalıysa iyidir mantığından yola çıkılarak yapılan bir şeydir. Topuzdan daha çok deve hörgücüne döner senin o kafan. Böyle uzaylı kafası gibi falan olur. Ama gelin başı derler, beş yüz T L alırlar. Yapmayın böyle şeyler, inanmayın böyle şeylere.
Tabii ki de simli topuz. Bacağım girsin, bye.
Abi bu kadınlar bir kere evleniyor, bir kere gelinlik giyiyor. En büyük hayalleri o gelinliği giymek, o düğün. beş yüz lira değil de beş bin lira olsa yine az. Eğer sevdiğin kadınla evleniyorsan gerçekten az.
Adamlar kazı nereden atacağını çok iyi biliyorlar. Halbuki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kolaylaştırın, zorlaştırmayın diyorlar. beş yüz lira vazgeçtim evlenmekten.
Merhaba, biz gelin başı yaptıracağız. beş yüz. Hani bu şey demek mi? Ee, karınıza geçmiş olsun, giderek biz bir geçirelim falan. He, beş yüz. Çok değil mi?
Bence gelin başının beş yüz T L olmasından daha doğal bir şey yok. Saçı yapılacak, makyajı yapılacak, duvağa takılacak, el ayak tırnaklarına oje sürülecek. Sonra o makyajı beğenmedi tekrar sil yap olacak. Bence siz beş yüz T L'yi pazarlıksız kabul edin. Çünkü biz erkekler damat tıraşına yüz elli T L veriyoruz.
Başlık parası mı? Başlık parasıysa okey. Nereden tedarik ediyoruz? Ha, gelin başı yapma parası beş yüz lira. Oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? Kapitalizmin oyunları diye boşuna demiyoruz bence. Sırf bu yüzden evlenmeyebilirim yani. Direkt kaçırırım.
Vallahi ben neyin başı olduğunu bilmem. Ama beş yüz lirayı para.
Hayır, çok efsane bir kuaför olursun. Pahalıya yaparsın, anlıyorum. Hani çok da güzel yaparsın. Millet zaten beğenir. Kızın da beğenmesi önemli tabii. Ama sen gel Kırklareli'nin böyle iğrenç kuaförlerine beş yüz lira bir saça ver. Yutkunamıyor insan. Bir de saça benzese keşke.
Hey maşallah. <laughs> Damatlar geçmiş olsun. Yani ben şu an ciddi ciddi e, kuaför olmayı bile düşündüm. Yani bir gelin başı beş yüz liraysa köşeye dönerim <laughs> bence.
Bunun da çözümü. Benim en yakın arkadaşımı düğün günü kuaföre götürdüm. Dağınık topuz istiyoruz deyip yaptırdık. elli lira verdik çıktık. Eve gidip duanı da kendimiz taktık. Hem çok manidar bir durum oldu. Hem de bir kere evleniyor diye Kamil gibi dört yüz elli lira fazladan vermemiş olduk. Çok da güzel.
Gelin başının beş yüz lira olması aşırı derecede pahalı. Çünkü daha bunun kolu var, bacağı, gövdesi var, ne bileyim iç organları falan var. Hepsini tek tek almaya kalkarsan otuz milyar kadar para gidecek. Sen bunların hepsini toptan bir şekilde başlık parası ver, on bin T L al. Hem daha uygun olur hem de adet yerini bulmuş olur.
İnsana şunu düşündürüyor. Kafası olmasa kaçı olur acaba?
Gelin başı diye yaptırdığınız topuzu normal bir günde gidin yaptırın ve gelin başı demeyin özellikle. elli T L'ye yaptırırsınız. Tamam, bir kere evleniyorsunuz da acaba neden o kadar para verirsiniz ki? O parayla gidip tatil yaparsınız yani. Ne gerek var yani?
Siz bu fiyatlara gelin başı olduğuna mı inanıyorsunuz gerçekten? Yok, hani onu önce bir söyleyeyim de. Ha, varsa da şöyledir. Bir babaanne topuzu yapılır ve bir babaanne makyajı. Bütün misafirler şokta. Herkes de aynı tepki. Gelinliği babaanne giymiş herhalde.
Valla gelin başı demeyin. Nasıl bir topuz yapmak istediğinizi söyleyin. Soran olursa işte davete gidiyorum. Evde simmim dökersin kendine, ne diyeyim yani. <laughs> Çünkü yani gelin başı deyince, hatta onu siktir et, düğüne gidiyorum, baloya gidiyorum deyince ekstra kitliyorlar.
Teyze sen kırkından sonra evlenmişsin. beş yüz liralık gelin başı yaptırmak istiyorsun. Bence sen bir evleneceğine dua et. Bir koca bulduğuna dua et sen yani bence. O koca olmasa evde kalacaktın. Hala beş yüz liralık gelin başı istiyorsun. Sar başını git, gözünü seveyim.
Yaptığım makyajın şundan bir farkı yok. Saçım aşağı yapıyor. Şuradan şöyle bir topuz. Al sana gelin saçı yani. Bunu ben evde de yapıyorum. Bolca sprey bitti yani. Sprey bitti yani. Ne gerek var kuaföre?
Ya beş yüz lira değil bin lira olsun, ne olacak? Hayatından yani bir kere evleniyorsun değil mi? Sevdiğin kadını, hayatına aldığın kadını bir kere öyle göreceksin. Bence değer yani fazlasıyla. Ben sevdiğim kadını o gelinlik içinde görmek için beş yüz lira değil her şeyimi verirdim ya. Hani nerede aşk, sevgi, tırt?
Vallahi beş yüz T L az bile. Sonuçta yani sadece evlilik için gerek. O gelin olur. Evi yönetecek, yemek yapacak, onu yapacak, bunu yapacak. İleriyi düşünürsek beş yüz T L az bile. Daha çok olmalı. Anca yani.
Evlilik mevzusunu açmışken durun derin konulara dalayım. Gelin olmak o kadar kolay olmuyor. dört milyara gelinlik mi kiralanır? Ha kaldı ki bunun bir buçuk milyarı iki milyarı da gelin başı. Bilmem bu beş yüz lira nereden çıktı. İnsan mısın evladım? Allah be...
Ya benim kardeşim zengin adam ya. Verdi telefonu bana, dedi ki ya dedi beş yüz T L M L bunlar dedi fakir iş. Yani bana fakir demek istedi bir nevi. Al dedi sen post çek bunu. Ben post çekersem şimdi zenginlikten dedi buralar yıkılır. Scorp'a ben o kadar prim yaptıramam. Ben de aldım postu çektim bu kadar.
Başlık parasını kuaföre veriyoruz demek.
Aynı saçı gelin başı olmadan söyleyince yetmiş T L'ye yapıyorlar. Diyorsun gelin başı beş yüz T L. Ulan o senin beş yüz T L bir yerine monte et. Zaten yaptığın peygamber dağına uzanan bir saç. Yemin ediyorum Allah'tan utan. Allahsız.
Şimdi gelin başının beş yüz lira olması pek de bir şey ifade etmiyor. Neden diye sorarsan zaten giren girmiş, çıkan çıkmamış da çıkartmaya çalışacağım. beş yüz daha girsin, çok mühim bir mesele değil. O kadar girenden sonra beş yüz hissetmezsin bile.
Gelin yapılır.
Aslına bakarsan beş yüz lira verirsen gelin ben olabilirim. Yani <laughs> beş yüz lira az buz para değil yani. Damat başını kaça yapıyorlarmış? De hangi baş olduğu çok önemli ama ben hani şuradan bahsediyorum. Yanlış anlaşılmasın. Bay bay.
Gelin başına beş yüz T L koymamak için kafamı koparıp düğüne kafasız giderim. Yok canım, saçmalama. Cimrilikten değil yani, ne gerek var, kafasız daha tatlısın.
Şimdi şöyle bir durum var. on kere gelin olmuyor sonuç. E, olsun o kadar falan diyor bir tarafım ama şöyle de bir şey var. Gidip benim düğünüm olacak, benim saçımı yap dersen tabii o kadar para al. Diyeceksin ki şu model olsun. Gelinliğini de oradan çıkıp başka yerde giyeceksin.
Erkek olsam, zengin dahi olsam o kafayı beş yüz T L'ye yaptıran bir kadınla evlenmem. Çünkü zeka kalıtsal bir şey, çocuklarımın gerizekalı olmasını istemem.
Tamam pahalı mahalı ama bir kere düğün olunuyor. O gün de mecbur yaptırması lazım. O yüzden bırakın da mutlu olsunlar. O gün para önemli değil.
Gelinsiz almıyoruz abi. Gelin olmadan almıyoruz. Gelin başı beş yüz lira. Temiz. İki gelin dokuz yüz olur sana. Tabii. Yok, adam başı falan değil. Gelin başı burada. Gelin olması gerekiyor. Ne evlenmiş ne bekar. İkisinin ortası tam böyle. Cıvıkımsı yumurta gibi. He.
beş yüz lira de başına koy kardeşim. Bak anlatacağım şey Giresunlar bilir. Orada bir tane Bora kuaför var. Bayan var ya, tavan yapmış. Gece dört ile beş arası sadece isim listesi alıyor. Sıraya sokuyor insanları. Gece dörtte kuyruk geliyor ya. Samsun, Trabzon, Ordu, Rize her yerden. Hem de altı yüz yedi yüzden başlıyor ha. beş yüz lira.
Kafaya ödediğin Atatürk isyan eder be. Yani o kafanın içindeki beyin gelişmemiş. Yapacak bir şey yok.
Şey yani sonuçta bir insan bir kere evleniyor. E, e, bir kere evlendiğine göre de beş yüz verilir diye düşünüyorum be. Şimdi daha bir milyar falan olanlar da var. O beş yüze şükretmek lazım bence.